Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi beş Salı gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere hava durumu konusunda gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Marmara bölgesi tamamıyla e, aslında beklendiği gibi yağmurlu olacak. Marmara bölgesinde en yüksek sıcaklık yirmi dört, en düşük sıcaklık on derece. Ege bölgesi tamamıyla yağmurlu. Ege bölgesinde en yüksek sıcaklık yirmi sekiz, en düşük sıcaklık on derece. Akdeniz bölgesinde e, Isparta, Burdur, Antalya klasik üç tane şehrimiz yağmurlu. Diğer illerimiz parçalı bulutlu. Akdeniz bölgesinde en yüksek sıcaklık yirmi sekiz, en düşük sıcaklık on üç derece. İç Anadolu bölgesinde Ankara, Eskişehir yağmurlu olacak. Diğer illerimiz bulutlu ve parçalı bulutlu. İç Anadolu bölgesinde en yüksek sıcaklık yirmi üç, en düşük sıcaklık ise altı derece. Karadeniz bölgesi tamamıyla yağmurlu olacak. Karadeniz bölgesinde en yüksek sıcaklık yirmi altı, en düşük sıcaklık sekiz derece. Doğu Anadolu bölgesi ise çoğunlukla güneşli, yer yer parçalı bulutlu. Doğu Anadolu bölgesinde en yüksek sıcaklık yirmi dört, en düşük sıcaklık sıfır derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi çoğunluğu parçalı bulutlu, yer yer güneşli. Güneydoğu Anadolu bölgesinde en yüksek sıcaklık yirmi yedi, en düşük sıcaklık on derece. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi beş Salı gününün güncel hava durumu bilgisine beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.